Selamlar arkadaşlar. Playtac kanalına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden kariyerimiz devam ediyor. Bugünkü maçımız Fenerbahçe Samsunspor. Fernando Torres olarak oynuyoruz. Bakalım bu maçta bizi ikinci yarı koyacaktı biliyorsunuz.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Son maçta otomatik oynattığım için ilk 11'den aldı beni hocamız. Şimdi iki kez top keseceğiz. Ratingi 6.5 diyor en az. Bir gol veya da asist atmamızı istiyor. Bakalım becerebilecek miyiz? 61.
Ceza sahasının içine doğru kullandı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve top ağlarda gol!
İsmail attı golü. İsmail golü attı. Bizi kurtardı aslında biraz da. <laughs> Bravo İsmail.
Ve şimdi golü yeniden izleyeceğiz. Aslında topun üst direkten dönmesine ramak kalmış. Ama direkt onlara yardım ederek topu içeri sektirmiş.
Bravo İsmail. Girdiğimiz gibi gol olması iyi oldu.
Santral oyun tekrar başlıyor. Samsunspor bir gol geriden gelmeye çalışacak. Edson Alvarez.
Haydi bakalım. Ah.
Fenerbahçe topu kaybetti. En-Nesyri takım arkadaşının yetişebileceğini düşündü.
Bu sefer ben. Bu sefer ben.
Ve bir gol daha geldi. Şimdi doyasıya kutluyor adam.
İkinci yarı oyuna girdim. Fernando Torres. Takıma katkı sağladım. Bu da güzel bir şey oldu. Güzel bir golle Fenerbahçe'de
Gol bir kez daha ekranda. Kaleciyle karşı karşıya hiç panik yapmadı ve soğukkanlılıkla vurdu.
karşı karşıya ama dışıyla vuruyor ya bu adam. Değil mi? Dışıyla vuruyor. Evet. Fernando Torres skora destek verdik.
Yeniden santra yapılıyor. Skor 2-0.
Yeniden santra yapılıyor. Baskı hadi. Bravo. Ah, çok açtım ayağımdan. Hocamın gözüne girmem lazım. 7.9'um var. Kapatıyorum. Bravo.
Takım arkadaşına yerden pas gönderdi.
Yardım edeceğiz.
Fakat top az farkla dışarı çıktı. Taç kullanılacak.
Oyunu kapatıyorum.
Celil Yüksel.
Tutuyorum. Güzel.
Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi.
Buradayım. Doğru yerdeyim.
Şimdi topu kaptırdılar.
Oh. Hoca 7.7'ye düşürdü. Ratingim düşüyor.
Bir geçse var ya, ne güzel hareket yapacaktım orada. Aşağıdayım.
Holse.
Kes onu. Güzel.
Samsunspor topu kaybediyor.
Gel.
İsmail Yüksek.
İsmail gel.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor.
Samsun kapattı ya.
Marius Muandilmacci. Marius Muandilmacci.
8.8 ratingim var.
Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar.
Savunmaya destek veriyorum. Gol olmasını istemiyorum çünkü.
Tehlikeli olabilecek bu kontratak kesiliyor.
Güzel. Oosterwolde.
Şimdi topla birlikte büyük baskı altında.
Ya Oosterwolde yapma bu hareketi ya. Pas ver abi. Aman.
Bu tam pozisyonda farkı bire indirme şansını kaçırdı.
Neredeyse.
Bu golü atsa tünelin ucundaki ışığı görebilirlerdi.
Buradayım abi. Gel abi. Hiç uğraşma.
Anderson Talisca.
Gel Talisca.
Normal sürenin bitmesine 15 dakika kaldı.
Fernando Torres geliyor. Çektim önüne.
Dribling halinde içe kat ediyor.
El Neziri.
Yusuf En-Nesyri. Bu
Olamaz. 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 Joystick'im bitti. Şarjı bitti. Kusura bakmayın. Bakalım gol mü merak ettim ben de.
top harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi savuşturdu.
Ah be. Ah be.
İşte böyle kaleciler yeri geldiğinde takımlarını sırtlayabiliyor.
Olmaz böyle bir şey ya. Kafayla vurdu ya. Atamadık ya. Skora. Evet. Talisca. Buradayım Talisca. Gel. Gel bana.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. İyi bir orta açabilir.
Açtım.
İçerideki takım arkadaşları için çok yüksek bir orta gönderdi.
İyi bir orta dedin. Dakika 79. Gel.
Samsunspor topu kaptı.
Bas Talisca.
Mücadelenin normal süresinde son 10 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Basın. Bir pozisyon daha yaparız ya.
Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor.
Güzel. Çıkardı.
Rakibin hücumunu iyi takip ettiler ve topu geri kazanmayı başardılar.
Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı.
Olmayacak yerde toplar. Dakika 82. Çok iyisin.
Bu müdahaleyle top taca çıkıyor.
Alvarez. Alvarez'in hareketi çok iyi.
Bugün sahada bekleneni bir türlü veremedi ve artık yedek kulübesine geliyor.
Güzel.
Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi.
Adamlar bu dakikalarda geliyor yani. Oy! Bravo. Uca doğru attım ama ben de kötü bir vuruş yaptım.
Havadan koşu yoluna doğru. Szymański bu topu kaybediyor. İşte bir şut.
Oy!
Kaleciyi pek zorlamayan bir top geldi.
Buradayım, gel. İrfan Can gel.
Brown.
Çok iyisin Szymański. Gel böyle.
Şimdi Yusuf En-Nesyri. Ve Edson Alvarez topla buluştu.
Ben de giremedim çalıma ya. Böyle bitecek galiba.
Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor.
Son bir dakika, belki de son tak. Hoca buradayım.
Holse. Hücum bölgesinde topla ilerleme şansı yakaladı.
Uzaktan bir vurayım dedim.
Ve 90 dakika bu düdükle sona eriyor.
<laughs> Olmayacağını biliyordum ama olsun.
Fenerbahçe 3 puan hanesine yazdırıyor.
Kendim şut çekmek istedim.
Teknik direktörün çok etkili bir oyun planı hazırladığını söylemeliyiz.
İkinci yarı girdik oyuna.
İki farklı galibiyetin arkasındaki en önemli etken buydu.
Toparladık arkadaşlar. Ferran Torres. Bu arada şarjımız bitti ama artık kusura bakmayın. Bakalım kariyerimizde nasıl bir yol izledik. Şu an ilk 11'de muhtemelen alacak. Asist yok. 10 tane başarılı pasımız var. Zaten bizden beklenen de reytingimiz çok 6.5'tu. Şu an 10'a çıkardık. Galatasaray berabere kalmış. 7 puan herhalde. Bak ilk 11'e girdim. Şu an ilk 11'deyim. Hoca beni diğer maçta ilk 11'e alacak. UEFA Avrupa Ligi maçı var. Burada yüksek maç performansı, kendimi takdir edeceğim. Çok çalıştım. Hafta sonu hiç ayrılmadım. Sürekli maçlarla. Tabii ki sosyal medyada her zaman desteğimizi veriyoruz. Bunda da 2-0 Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum. Bu maçta UEFA Avrupa Ligi maçında. Haydi bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Ben 2-0 alacağımı düşünüyorum. Sonuca geçiyorum. 3, 2, 1.
Bakalım. 2-2 kalmışık. Maalesef tutmamış. Bir tane ben atmışım. Gol. Hatta iki tane atmışım ama yeterli olmamış. 2-2 beraberlik. Maalesef bu sonuca etkimiz az. Şu an maalesef yine yedeğe düştüm. İstediğimiz gibi olmuyor bazen ama Karagümrük maçı var. Şu an 69 puandayız. Lider Fenerbahçe. 8 puan fark varmış. Çok güzel oldu bizim için de. Yavaş yavaş finale doğru ilerliyoruz. Karagümrük maçında bakalım ne olacak. Yorumlarınızı yapın. Umarım keyif almışsınızdır. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.